Kaşlarımızı açıyoruz. Sesu'nun tüy sarartıcı kremini kullanıyoruz. Ve içinde şöyle iki tane krem çıkıyor. bir numara, iki numara diye bundan iki pıt sıkıyoruz. Bundan da bir pıt sıkıyor. Şöyle bundan bir, iki pıt sıktım. Bu ufak olanından da, yani iki numaradan da bir pıt sıktım. Şimdi de bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Kaşlarım görüyorsunuz kapkara. Kaşlarıma uyguluyorum şu şekilde. Şöyle kaşlarıma iyice yedireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben beş, ben beş, altı, yedi dakika kadar bekledim. Arada böyle baktım. Siz şöyle bakın arada beş dakika beklediğiniz zaman. Baktığınız istediğiniz kadar açıksa gidip yıkayabilirsiniz. Şöyle arada kontrol edin. Çünkü herkesin tüy yapısı aynı değil. Kiminin ince, kiminin kalın, kiminin seyrek. Ona göre siz kontrol edin. iki dakikada bir, üç dakikada bir bakın. İstediğiniz gibi ise gidin yıkayın. Evet arkadaşlar, şimdi beş altı dakika bekledikten sonra gittim yıkadım. Gördüğünüz gibi böyle açıldı.